Bir sürprizim var. Bir sürprizim var İpek, Melis, bir sürprizim var, biliyor musun ne? Bilmiyorsunuz. Birazdan öğreneceksiniz. İpek,
Ne?
ben arkandaki o yastığına arkasına bir şey koydum, biliyor musun? Senin bu yastığın arkasına. Gerçekten bilmiyorsun. Ne acaba? Ne olabilir tahmin et. Ne olabilir acaba? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir?
Oyuncak yumurta.
Oyuncak yumurta olabilir. Evet, iyi fikir. Melis, seninkinin arkasına da koydum. Ne olabilir sence?
Oyuncaktır bence.
Oyuncak mıdır? Olabilir. O zaman kim açsın ilk önce?
Hayır. Ben mi?
Melis. Evet, hadi bakalım. Arkandaki yastığın arkasını aç bakalım ne var. Aa, ne çıktı? Ne çıktı?
Çim adam.
Çim adam. Kukuli'nin çim adamı. Şimdi bunun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. İpek'inkine bakalım. İpek'inkine. İpek'te de mi? İpek'te de aynısı kukuli çim adam. İkisi de çok güzel ya. Baksanıza şuna. Hadi bakalım açın da görelim. Heh, oradan evet açılıyor. O bakayım ne çıkmış.
<gasps> İçinde bir şeyler var. Toprak var.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Açamadım da. Dur yardım edeyim.
Bir çıkart bakayım. İpek'inkini de aç. Süper çim adammış hem de. Orada yazıyor değil mi ne oldu?
7 gün oluyormuş.
Çimlenme süresi ortalama 7 gündür diyor. Aynısı sende de yazıyordur.
Evet, yazıyordur.
Evet, çok güzel. Bir bakayım.
İçinde toprak var.
Toprak mı var? Bir çıkartın bakalım yavaşça.
Evet.
Yavaş dökmeden.
İçine koymuşlar. Ay.
Ayarlayalım her şeyini, ondan sonra hallederiz topraklanma işlemini.
Aa,
Zor mu çıkıyor? Dur ben yardım edeyim.
biraz zor.
Bir dakika dur.
Aa, tohumu var.
Toprak çıktı.
Ha, tohum da var. Tamam, seninkinde de aynısı vardır İpek.
Aa, benim de var.
Melis'inkine bir bakalım. Bak, ha, sen de çıkarttın, tamam.
Bende tohum var.
Ne dediğine bir bakalım. Şurada ne yazıyor bir bakalım. Diyor ki ek, sula ve büyüt diyor. İlk önce ne yapıyormuşuz?
Bunları ekiyormuşuz.
Nereye ekiyoruz? Toprağa. Toprağa koyuyoruz İpek.
Toprağa.
Toprağa koyuyoruz. Bakın yazıyor burada. O tohumu döküyorsunuz. Göster tohumu Melis. Bakayım şu tohuma.
Baba bak çıkarttım. Biraz çekirdeğe benziyor.
Aferin. Ondan sonra 2 kaşık su dökün diyor.
2 kaşık mı?
Burada evet. Ondan sonra da ne diyor bir bakayım. Uzadıkça kesin diyor. Bu çim adam ya.
Evet.
Saçları uzuyor yani. Onun gibi oluyor. Saçları uzuyor gibi oluyor. Kesin diyor. Ondan sonra büyüyor. Büyüdükçe de onun saçlarını kesiyoruz.
Evet, çok güzel.
Bir bakayım. Bunu kullanabilir miyiz? Ha, zaten bunu kullanmamız için yapmış.
Bence bu güzel.
Evet.
Evet.
İlk önce onları döküyoruz.
Aa.
Hatta şimdi yapabiliriz isterseniz.
Evet.
Suyumuzu da getirdim. 2 kaşık dediği için kaşık da getirdim. Şimdi herkes kendininkini...
Elimizle mi alıp dökelim yoksa böyle mi?
Hayır. Evet, dökeceksin. Elinden olmaz. O şekilde. Böyle yapacaksın. Düzgün bir şekilde ayarlayacaksın. Heh. Tamam. Tamam, evet.
Baba bana yardım.
Dök, yardım edeceğim ben de sana. Evet öyle. Evet tamam.
Aa, oluyor.
Aferin. Oluyor. Ben de sana yardım edeyim İpek. Ver.
Şöyle yapalım.
Sen onu dök. Ben de bunu. Şu tepesini tutar mısın İpekciğim? Şurayı. Heh, tamam, oldu oldu, bırak.
Aa, çok
Tamam.
böyle.
Evet.
Aa, döküldü biraz.
Tamam, hepsini dökeceğiz. Dur. Tamam, döktük hepsini. Şimdi oradakileri de içine koyun.
Evet, küçük küçük dökelim. Koy koy koy.
Çok da önemli değil. Oradakileri de koyun.
Olsun belki.
Şimdi ne diyordu?
Şöyle.
İlk önce toprağa ek diyordu değil mi?
2 kaşık.
Toprağa koy diyordu.
Evet.
Koyduk.
Sonra
Ne diyor? Tohumu dök diyordu. 2 kaşık su. Tohumu dök diyordu.
şimdi üstüne tohum mu dökeceğiz?
Evet.
Tamam, açayım ben tohumu.
Evet.
Hangisi benim?
Bu seninki.
Bu senin ipi. Şöyle döktüm.
Hepsini döktün mü?
Ben hepsini döktüm.
Hepsini dök. Sen de dök İpek hepsini.
Dur şöyle.
Açık zaten ağzı. Ablan yardım etsin.
Oldu.
7 gün kalacakmış.
7 gün sonra uzuyor.
Evet, 7 gün. Hepsini döktün mü? Hepsini dök.
Heh. Döktüm.
Şuna onları da alın. Evet.
Bunlar sıçramış.
Bir tane kalmasın.
Böyle alalım.
Zaten burada ne diyor? Evet. Çimlenme süresi ortalama 7 gündür.
7 günmüş.
Evet. Hepsini at. Hepsini at. Hepsini at. Çok güzel. Ne yaptık? Toprağa döktük. Koyduk.
Evet. Şimdi 2 kaşık.
Ondan sonra tohumunu da üstüne koyduk. Ondan sonra ne diyor? Bu sefer sula diyor.
2 kaşık su koyuyorum.
2 kaşık suyla sula diyor.
Kim yapsam?
Şöyle karıştıralım şöyle. Şöyle bir karıştıralım.
Cici.
Sen de şöyle bir karıştır. Güzel oldu biliyor musun?
Evet.
Çimlenecek bu. Çim çıkacak işte böyle.
Sonra saçı çıkacak. Çim adam olacak.
Tamam. Evet, 2 kaşık su diyor. Aferin, tamam öyle.
Birincisini döktüm.
Tamam.
İkincisini de döktüm.
Döktü. İpek de kendininkini döksün.
Şimdi al peki.
Hadi bakalım İpek, çim adamın geliyor bir hafta sonra. Sonra bir hafta sonra kontrol ederiz. Tamam, tam bir hafta sonra kontrol ederiz.
Evet.
Aferin sana.
Evet.
Evet, birazcık daha su koyabilirsin.
Sanki az oldu.
Sanki az oldu. Aynen, dur.
Evet, birazcık az oldu. Heh, oldu. Koy koy koy.
Birazcık daha mı koysa?
Bir tane daha koysun.
Birazcık daha koy. Çünkü yarım demin oldu.
Evet, biraz daha koysun.
Biraz yarım daha koy.
Yarına. Heh.
Yeter o kadar. Evet, çok iyi. Demin de çünkü o kadardı.
Tamam oldu.
Tam iki tane oldu şimdi. İşte bu. Aferin. Bir hafta sonra çim adamlarımız geliyor arkadaşlar. Göster İpek. Göster İpek. Göster Melis. Melis, İpek göster. Bunların içinden böyle saçlar uzayacak. Süper çim adam olacak Kukuli. Biz ne unuttuk?
Evet ya.
Ne unuttuk? En önemli şeyi. Her gün sulamayı unutma diyor. İki kaşık iki kaşık her gün sulanacak bu.
Evet.
Yoksa uzamaz ki. Bakın, her gün sulamayı unutma. Bunu her gün sulamamız lazım.
Yok.
Bir hafta boyunca her gün sulayacağız. İki kaşık iki kaşık, tamam mı? Sakın unutmayın ama. Ben unutursam da siz unutmayın. Artık onlar sizin çim adamınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam, oldu o zaman. Hadi bakalım onları odamıza koyalım. Orada güzelce ne bırakalım çimlensin. Yarın da ilk sulamasını yapalım. Bir hafta boyunca böyle yapacağız, tamam mı? Tamam oldu. Görüşürüz o zaman.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.